Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün köylüyü zombilerden korumam lazım ve bunun için 10 saniye, 1 dakika ve 10 dakika sürem olacak. Hemen şöyle 10 saniyelik şeyimize bakalım. 10 saniyelik gelecek zombiler bu kadar arkadaşlar. 1 dakikalık gelecek bu kadar. 10 dakikalıkta bu kadar iskelet ve zombi var. Şimdi hemen 10 saniyelikten başlayalım. Şöyle 10 saniyeliği alıyorum. Cam var. Toprak bloğu var. Bir de demir golem yumurtası var. Evet. Şimdi 10 saniyeyi başlatıyorum. 1, 2, 3. Başlattım arkadaşlar. Hemen şöyle etrafını koyalım. Şöyle böyle bir tane demir golem koy şöyle. iki tane. Hadi şöyle biraz da böyle böyle ve bitti. Evet arkadaşlar, bitti. 10 saniyelik güvenli barınağımız böyle oldu. Bence hiç tamam bir şey yapamazlar. Şimdi zombileri sallıyorum. Şöyle saldım saldım sallıyorum. Hadi zombiler saldırın. Oo, demir golemler. Oo, çok güzel bir savaş oluyor şu an. Oo. Bakalım köylüyü öldürebilecekler mi zombiler? Hadi bakayım zombiler. Demir golem savaşıyor. Demir golem. Demir golem ne yapıyorsun? Demir golem ne yapıyor? Duruyorum, bir şey yaptığı yok bunun. Bu ne yapıyor? Ha, bu savaşıyor. Diğeri savaşmıyor. Diğeri salak. Bu zeki ya, bu savaşıyor. Adamsın. Oğlum arkadaşına yardım et bak. Bak arkadaşına yardım et. Ne yapıyorsun orada değil o bir dakikalık. Oğlum bu ölecek. Şöyle. Hadi. Aa, diğer demir golem öldü. Hayır zombi. Hayır. Evet arkadaşlar, 10 saniyelik şeyimizi koruyamadık, köylümüzü. Hepsi yedi, baksana içeri girdi ya. Of. Bu demir golem de salak buradan gidiyor. Seni geberteceğim ya buraya. Seni öldüreceğim, sen bir bok yapamadın. Diğeri hepsini. Aa, sen de yaptın da. Sen buraya bakıyorsun sonra. İkiniz de salaksınız yani. Şöyle bu da bunu öldürüyor. Evet arkadaşlar, şimdi bir dakikalık şeyimize, sandığımıza bakıyoruz. Aa, dur, bunları yok etmem lazım. Git. Artık bir dakikalık yapacağız. Şöyle bunu da koyalım, tamam. Şöyle bakalım. Kızıl taş var.
Yapışkan piston var. Toprak bloğu var. Şalter var. Yineleyici miydi bunun adı? O var. Bir de tahta bloğu var. Şimdi bunlarla ne yapacağımı göreceksiniz. Şimdi bir dakikalığı başlatıyorum. 1, 2, 3. Başlattım arkadaşlar. Hemen şöyle buraya kazıyoruz. Böyle kazıyoruz. Siz de arkadaşınıza böyle bir tane şaka yapabilirsiniz. Ama biraz hızlı olmam lazım benim. Yoksa yapamayacağım. Şöyle şöyle kıralım. Buraya da kırıyoruz. Böyle yeri kazıyoruz böyle. Böyle yeri kırdığınızda sonra buradan iki blok kazıyorsunuz. Şöyle iki blok. Böyle buradan da iki blok kazıyorsunuz. Şöyle kasalım kasalım kasalım. Sonra yapışkan pistonu buraya koyuyorsunuz böyle. Buraya da koyuyorsunuz. Diğer tarafa da aynı şekilde buraya. Ne oluyor lan? Şöyle buraya da koyuyoruz. Aa, dur etrafını kapatayım. Lan tahta blok vardı. Tahta blok. Şöyle. Evet, 5 saniyemiz kalmış ya. Allah, yapamadık. Ve bitti. <laughs> Yapamadık bir dakikalığı. Bu kadar hemen mi bitti ya? Yapamadık. Neyse 10 dakikalıkta aynı malzemeler vardı herhalde. Neyse şimdi salıyorum. Kesin kaybedeceğiz de. Başka bir şey var mı? Yok. Salıyorum. Gelin. Of, zaten bir sürü zombi var.
Allah
Evet. Zombiler yedi köylü. Oğlum çık ya. Oğlum çüş, ayıp değil mi lan 5 tane zombi bir tane köylüye karşı. Of, mahvoldum. Ha siz de gidin ya. Dur bunları da yok edeyim. Bir rezalet oldu. Yapamadım. Of ya. 5 tane zombi yedi resmen. Şunları koyalım. Şimdi 10 dakikalığa geçiyoruz. Burada iskelet nasıl doğdu? Sen nasıl doğdun burada? Al bakayım. Seni öldürmem lazım yoksa bu hile olur. Git. Ne kadar canın var senin? Al bakayım. Şöyle. Al bakalım. Tamam sen öl. Şimdi 10 dakikalık sandığımıza bakıyoruz. Çit var. Demir golem yumurtası var yine. Kızıl taş var. Yapışkan piston var. Yineleyici var. Şalter var bir de. Toprak bloğu var. Bir tane ve kuars bloğu var. Şimdi 10 dakikalık süreye başlattım.
Başlattım arkadaşlar. Ama şimdi o size gösterdiğim şeyi yapacağım. Ama bu sefer hava açık olacak. Çünkü zombiler çok olduğu için bence yani açıkta da şey yaparlar. Ne oluyor lan burada? Burada kim meşale koymuş buraya? Şöyle bunları da kıralım. Şöyle bu kadar derinliğe kasıyoruz yine. Ulan bunları kim koymuş ya? Kapat şunları. Heh, tamam. Şöyle buraya şey yapalım. Şimdi burayı yine açıyoruz. Şöyle daha demin yaptığım gibi. Şöyle burayı açıyoruz. Şöyle buraya açıl. Tamam. Şöyle kapatalım. Tamam. Şimdi yine iki blok kasıyoruz buraya. Ama hızlı yapacağım bu sefer. Ne oluyor oğlum? Her meşale çıkıyor. Şöyle buraya da kasıyorum. Hadi bakayım. Böyle hızlı hızlı hızlı. Şöyle. Buradaki zombiler yanacak zaten de. Bunlar yanacak. Kül olacak bunlar. Hava da açılmadı. Ya siz yanacaksınız. Bunlar yanmayacak. Bunlar 10 dakikalık için çünkü. Şimdi yine buraya yapışkan piston koyuyoruz. Allah, koyamadım. Heh. Yapışkan piston koyuyoruz. Şöyle bir sürü koyalım. Sonra buraya toprak koyuyoruz. Şöyle toprak koyalım. Buraya toprak koyuyoruz. Sonra ne yapıyorduk? Buraya kızıl taş koyuyoruz. Şöyle böyle buraya da koyuyoruz. Şöyle. Sonra bunları uzatıyoruz böyle. Sonra buradan alıp bir tane şuraya bir tane kızıl yineleyici koyuyoruz. Yineleyici miydi bunun adı? Hatırlamıyorum da. Ondan koyuyoruz işte. Sonra birleşti bunlar. Sonra buraya gidip bu sandığa ihtiyacımız yok, sen git. Şimdi buradan da alıyoruz yine. Sonra buraya yine yineleyici koyuyoruz. Sonra buraya kızıl taşlarımızı koyuyoruz. Şöyle buraya da koyduk. Da şuraya da bir tane yineleyici koyalım. Çalışsın diye. Şuraya da tamam. Buraya da koyuyoruz. Sonra biraz uzatıyoruz. Sonra şalter koyuyoruz. Bakın şimdi ne olacak. Ama önce açık tutmamız lazım. Niye çalışmadı? Niye çalışmıyor lan bu?
Şöyle buraya yaparsak. Ha bunun yüzünden. Yani şunu yapmamız lazım. Heh, şimdi sonra bunu açıyoruz. Ama kapalı tutmamız lazım. Sonra görünmez olsun diye şöyle şeyler toprak blokları koyuyoruz. Şöyle bir sürü bir sürü rastgele koyuyorum. Böyle gizli olsun diye. Buraya da toprak koymamız lazım. Yoksa çalışmaz. Düşmezler yani zombiler. Sonra böyle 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 böyle. Tamam. Evet, kızıltaş sistemini de kapatalım. Şimdi de kapatıyorum, böyle dağ gibiymiş hani. Böyle sonra buradan zombiler geçecekler. Ve çukura düşecekler. Burayı da kapatalım. Şöyle buraya da kapatıyorum. Buraya da şöyle kapatalım, kapatalım, kapatalım. Evet, 4 dakikamız geçmiş, 6 dakikamız kaldı arkadaşlar. Şöyle buraya da kapatalım. Aa, kızıltaş sistemini kapattım. Hayır. Birleştir. Heh, tamam. Hemen şöyle şuraya da böyle topraklarımızı koyuyoruz. Burada toprakları koyuyoruz. Koyalım. Lan, koyul. Ay bak. Rastgele koyuyorum da. Şöyle rastgele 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 konuşamadım. Rastgele rastgele koyuyoruz. Hemen hızlı olalım. Sonra bura açık mı kalıyordu? Neresi bura? Ha tamam. Bura açık kalıyor. Ama burayı da kapatmamız lazım o zaman. Tamam. Eşek sen ne yapıyorsun burada? Git buradan. Sen düşmeyeceksin. Zombiler düşecek. Şunu da kıralım. Şimdi köylümüzü korumak için bir tane ev yapıyorum. Kapısı açık kalması lazım. Yoksa zombiler zaten kuars bloğunu kıramadığı için buraya açık bırakıyorum. Ha, böyle açık bırakıyorum. Sen ne bakıyorsun oğlum? Bak hala bakıyor. Lan ne bakıyorsun sen? Sonra buraya demir golemlerimizi koyalım. Koyuyoruz. Koyuyoruz yani. Sonra ben içine koyalım hatta. Böyle iki tane kaslı demir golem koyuyorum. Lan gitme bir dur. Neyse önce kapatmalıydık ya. Şöyle hemen buraya da kapatalım. Ya sen nereye gidiyorsun oğlum? Neyse 4 tane olsun bari. İçine de koyacağız ya. Yani şöyle buraya da kapatalım. Böyle küçük bir tane ev yaptık ya.
Şöyle. Üstünü kapatmaya gerek var mı? Yapalım yine de. Zaten bir sürü zamanımız var. Şöyle buraya da kapatıyorum. Ne yapıyorum ben? Heh. Şuraya da. Şuraya buraya da kapatıyorum. Şu lan niye kapatalım? Ha, tamam. Ha, içine dur, ama buraya kapatmam lazım böyle. Şöyle, yoksa demir golemler kaçar. Kaçmayın, siz koruyacaksınız burayı. Sonra şöyle buraya da böyle. Ha, içeri iki tane demir golemimizi koyuyoruz. Çıkmayın. Çıkmayın, siz zombiler gelince atacağım. Tamam. Tamam, sen ne bakıyorsun diğer şeylere, zombilere? Kaç dakikamız kalmış? O 4 dakikamız kalmış arkadaşlar. Daha ne yapabiliriz? Şu buraya daha çok kapatabiliriz. Mesela şöyle buraya da kapatalım. Buraya da kapatıyoruz. Tamam. Şuraya da kapattık mı? Buraya da kapatıyorum. Buraya da kapatıyorum. Tamam. Şuraya da kapatalım. Hatta buraya gerek yok bence. Zaten bir şey yapamazlar. Şuraya da kapatsak mı? Oğlum sen ne yapıyorsun? Aman git, bana ne ya? Zaten sana ihtiyacımız yok. İhtiyacımız yok. Sen nasıl oraya geçtin? Ha, o diğeriymiş. Diğer ikisi burada. Köylüyü koruyor. Daha ne yapabiliriz? Üstünü kapatalım. Ne oluyor lan? Zombiler ölüyor. Lan zombiler ölüyor. Oğlum ne oluyor lan? Lan kavga mı ediyor? Ne yapıyor bunlar? Lan kavga mı ediyor? Hemen şöyle şuraya da kapatalım bence. Ama çok biraz az olduğu için kavga oldu herhalde burada. Ne oluyor? Oğlum sen her şeye bozsun değil mi? Biliyorum sen her şeye bozsun. Seni öldürmem lazım. Ha, sen öldün sen. Şimdi 2 dakikamız kalmış arkadaşlar. Hemen şöyle şuraya da kapatalım. Şöyle hiçbir yerden giremesinler. Arkadan da, o yüzden buraya da kapatacağım. Evet, şöyle şuraya da kapatıyoruz. Buraya da kapatalım. Buradan da zombiler giremesin. Ben buraya da kapatıyorum. Her yere kapatacağım yani. Sadece buradan girecek zombiler. Buraya kapatmam lazım. Şöyle tepe de olmasın. Yukarıdan da girmesinler. Yukarıdan. Sonra burayı da böyle kapatıyorum. Şu üst tepeyi de kapatalım. Buraya da buraya da buraya da kapatıyoruz. Kapatıyoruz.
Tamam, burası dümdüz bir geçit oldu. Ama böyle açtığımızda ve bir dakikamız kalmış arkadaşlar. Bir dakikada yani ne yapabiliriz en fazla? Böyle desen verebiliriz belki üst tarafa. Böyle çitler koyalım. Bence güzel bir ev. Ev değil de güvenli ev yani. Barınak. Şöyle buraya da böyle çitlerle kapatalım. Çok güzel. Hatta her yere böyle şey mi yapsak? Bir dakikamız varken. Şöyle her yeri çitle kapatalım. Ha buradan girecekler zombiler. O yüzden buraya açık yaptım sadece. Buradan köylüyü görebiliyorlar mı? Ne zombi? 3. Evet, şuraya da bir tane demir golem koymak istiyorum. Allah, nereye geldin? Neyse sen burada dur. Şöyle çitlerle kapatalım. Zombiler gelince açacağım seni zaten. Sen burada savaşırsın. Tamam, siz görüyor musunuz? Oğlum siz ne yapıyorsunuz? Buraya toplanmışsınız. Ve 5 saniyemiz kalmış. 5, 4, 3, 2, 1 ve bitti. Bitti arkadaşlar. Hemen şimdi salacağım hepsini. Şöyle zombileri sallıyorum. Saldım hepsini. Şunu da salalım. Ne yapıyorsunuz? Oraya değil, oraya değil. Evet evet, adamsın demir golem. Evet, hepsiniz oraya gidin. Köylüyü öldüremezsiniz. Aa dur, buraya da açmam lazım benim. Değil mi? Şurayı da açalım. Evet. Oo, acayip bir şey oluyor. Lan siz ne yapıyorsunuz? Oraya gitmeyeceksiniz. Buraya of, ne oluyor, ne oluyor? Kavga oluyor. Kocaman kavga. Buradaki zombileri temizlediler. Oğlum sen ne yapıyorsun? 2 tane zombi kaldı zaten. Oo. <laughs> Ah, burada bir tane bebek zombi kaldı. 2 tane. Oo. Ve demir golemler kazandı. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geliyoruz. Eğer videoyu beğendiyseniz abone olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.